Merhabalar, Kudretli Mutfağıma hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım. Bugün çok çok pratik ve çok lezzetli bir tarifim var. Soslu biber kızartması çok kolay bir yöntemle hazırladım. Dilerseniz yanına bir çay hazırlayın, dilerseniz de iftar sofralarının alternatif bir yemeği olabilir. Bir çay bardağından bir parmak kadar eksik sıvı yağını tencereme alıyorum. Üzerine yıkayıp suyunu iyice süzdürdüğüm biberlerimi tencereme aktarıyorum. Yaklaşık altı yüz yedi yüz gram kadar biberim var, köy biberi. Daha sonra kapağını kapatıp ara ara karıştırarak yakmadan kızartmaya devam ediyoruz. Dediğim gibi gerçekten çok pratik bir tarif bu. Mutlaka sizler de bu tarifimi deneyin. Bir kaşık yardımıyla ara ara karıştıralım, kızartalım güzelce. Bu yöntemle yaptığımız zaman biberin lezzeti, domatesin lezzeti hepsi birbirine geçiyor. Oldukça lezzetli bir tarif. Ee, diğer kızartmalardan zaten ayırt eden de bu. Hepsi aynı tencerenin içerisinde pişince lezzeti aynı tencerede kalıyor. üç dört tane domatesim vardı. Onları e, büyük büyük e, dilimler halinde doğradım ve birkaç tane de çeri domatesim var. Onları da kabuklarıyla birlikte hepsini tencereme aktardım. Üzerine üç dört diş sarımsak rendeleyip onu da içerisine alıyorum. Çok kolay bir e, şekilde hazırladım. Sizler de mutlaka bu yöntemle yapın. Daha sonra üzerine bir tatlı kaşığı tuzumu ekliyorum. Bir tatlı kaşığından biraz az toz şekeri ekliyorum. Birkaç damla limon suyu ekliyorum. Yani yaklaşık bir yemek kaşığına tekabül ediyor diyebilirim. Kapağını kapatıyorum. Pişmeye bırakıyorum. Şöyle hafiften bir kaşıkla karıştıracağım. Domateslerin de yağla buluşmasını sağlayacağım. O lezzetin birbirine geçmesini sağlayacağım arkadaşlar. Bu arada kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımın linkini ve videolarımı da sevdiklerinizle paylaşarak bana destek olmuş olursunuz.
Servis tabağımın içerisine şöyle kaşıkla birazcık yoğurt alacağım ve kaşıkla düzelteceğim. Düz bir tabaka oluşturacağım. Bu arada e, yoğurdu dilerseniz sarımsaklı yapabilirsiniz. Fakat ben sarımsak eklemedim. Çünkü zaten sarımsağı biberler pişerken içerisine katmıştım. Hazırlamış olduğumuz biberlerden servis tabağımıza alıyoruz. Doyumsuz bir lezzet oldu gerçekten. Ben bu tarifimi sık sık yaparım. Çünkü hem pratik e, ve de zamandan tasarruf, kurtarıcı bir tarif bu. Hemen e, bütün malzemeyi bir tencereye alıyorsunuz. E, on beş yirmi dakika içerisinde pişmiş oluyor. Çok pratik oluyor. E, diğer e, türlü yaptığınızda kızartmayı ayrı, sosu ayrı yaptığınızda daha, daha çok zamana ihtiyacımız oluyor. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun, kolay gelsin. Yeni yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.